Ay Allah'ım sana bin şükürler olsun ya Rabbi, sonunda beni de mutlu ettin. Ay mutluluktan yani kalkıp göbek atma rekorları kırmak istiyorum. <laughs>
Mecburen bu isteğini de yerine getireceğiz.
Ay, ay vallahi dayanamayacağım. Ay kalkıp oynayacağım sevincimden.
Bravo, bravo, bravo.
Ay, ay, ay öldüm. Ay öldüm. Ay ölüyorum. Ay, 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 ay vallahi öyle.
Anne bu kadar mutluluk sana fazla geldi. İyice dağıttın vallahi.
Ay ne oldu bana bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Ay, ay öldüm. Ay ölüyorum. Nefesim tıkanıyor.
Tıkandın mı anne?
Ay, artık daha fazla dayanamayacağım.
Ay.
Gözüm ablaya gidip istifa ettiğimi söyleyeceğim.
Hayır Ruhsar'cığım, eğer bu görevinden istifa etmeye kalkarsan hayaletlik ruhsatın sonsuza dek iptal olur. Bir daha asla fani tarafa dönemezsin.
Ama Gözüm abla...
Aması maması yok. Görevine devam etmek zorundasın kızım. Zaten şurada kaldı 1-2 saat. Senin sabırlı olmanı tavsiye ediyorum.
Peki sabredeceğim.
Minik kuş, minik kuş. Bak yarın akşam nikahı kıyalım olsun bitsin ha. Sen ne dersin canım benim ha?
Tabii anneciğim, yarın kıyılsın. Bugün günlerden yarın, bugün günlerden umut.
Yarın mı? Uy, neyse yarın saat 3'te süreleri doluyor. Mazharcığım bu salağın elinden kurtarırım nasıl olsa.
Mazhar Bey, acaba şimdi bizim nikahımız olacak ya.
Efendim? He?
Biz nikah şekeri yerine nikah fare zehri mi dağıtsak acaba? Böylece insanlar farelerden kurtulmuş olacaklar. <laughs>
Claudia'm, Reyhan'ım benim. Ne kadar düşünceli bir insansın. Sana olan hayranlığım bir kat daha arttı.
Aa, kaç kat arttı?
Bir kat.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Sağ olun.
<laughs> Bir şey değil Reyhan, sen her şeye layıksın. Sen her şeyin iyisine layıksın. Sen layıksın, sen ayıksın, yiğitsin.
Vallahi salak bu ya. Süzme salak süzme. Uy, yaşarken üstüme kuma getirilseydi bu kadar sinirlenmezdim vallahi.
Bir tanem, aşkım, petek dokulu Claudia'm benim.
<laughs> Ay beni çok şımartıyorsunuz Mazhar Bey. Ay sizin yüzünüzden eşek kadar ama şımarık bir
Oldu.
Ay ne kadar birbirlerine yakıştılar gördün mü?
Çok çok.
Ay ben gelinime neler takacağım neler. Beşi bir yerdeler mi istersin?
Tak anneciğim.
Altısı ayrı yerdeler mi istersin? Dördü bir yerde, üçü başka yerdeler mi istersin? Ne bulursam hepsinden takacağım, hepsinden.
Ben de görümcü olarak bir şeyler takarım değil mi anneciğim?
Ay bak vallahi yani büyük bir içtenlikle söylüyorum. O kadar isterdim ki şu anda yanımda böyle altınlar bulunmasını hemen takardım hemen.
Ay, olamaz. Şimdi de altın isteyeceği tuttu kadının. Mecburen yapacağız.
Aa, anne çantanda altınlar var.
Ne altın?
Baksana.
Aa, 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 aa. Allah Allah. Aa, Allah Allah. Ay, aa, aa, ay üstüme iyilik sağlık. Aa, aa, aa. Ay bunlar nereden çıktı?
Ay ne bileyim.
Ay, yani ben acaba ermiş mi oluyorum? Ay istediğim her şey yerine geliyor. Şuraya bak.
Aa bir sürü.
Şuraya. Aa, ay ver ver ver. Ver hemen gidip gelinime takayım ben bunları.
Ay al al.
Aa, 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 aa. Bak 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 neler getirdim sana, neler getirdim. Ay ay ay.
Ah!
Dur bir kere şunları kafandan aşağı çekeyim.
Ah!
Ay, gel gel beşi bir yerlerine de takayım. Gel canım benim, aman pek de yakışacak. Sen bağla şunu, bağla bağla.
Bağlayayım bağlayayım.
Ay ben şunu şuradan düzelteyim.
Ay çok güzel.
Ay pek yakıştı çok. Boğma kızı boğma.
İki tane beşik geldi.
Çok güzel oldu.
Tamam.
Gel kulağına küpeleri de takayım.
Nasıl yakıştı mı Mazhar Bey?
Ay çok yakıştı, çok yakıştı.
Güzele ne yakışmaz? Senin boynuna ipe dizilmiş keçi boku bile asılsa çok güzel durur. Claudia'm, şifırım.
Yazıklar olsun sana.
Çok yakıştı. Çok yakıştı.
Tak tak bunları tak. Tak tak tak.
Ah, harika oldu.
Hadi bakalım evet. Ay bunları da artık sen kendin takarsın. Ay çok sevindim. Hadi çocuklar artık bize müsaade. Biz artık gidelim. Hadi bakalım.
Ah, ne güzel oturuyorduk.
Hadi bakalım doğru.
Özellikle ben Reyhan'la çok güzel oturuyordum.
Al altınları da.
Yok yavrum gidelim gidelim. Malum yarın nikahımız var. Erkenden uyuyalım da yarın sabah da kalkıp hazırlıklarımızı yapalım.
Peki anneciğim.
Hadi bakalım. Hadi Allah rahatlık versin.
<laughs> Tamam anneciğim.
Hadi.
Hadi Allah rahatlık versin.
Hadi.
Beni özlemeyi unutmayın Mazhar Bey.
Daha şimdiden özledim. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım, şifırım. Allah'ım ne olur bizi bir an önce evlendir, ben dayanamayacağım. Yoksa benim canımı al. Claudia'm, şifırım, ifırım, fırım, rım, ım, mım.
Benden ne saçma sapan şeyler istiyorlar bir bilsen gözüm abla. En korkuncu da Mazhar'ı evlendirmek için onlara yardımcı olmam.
Ne yapalım? Kurallar böyle Ruhsar'cığım.
Ne şanslı cadılarmış bunlar ya. Yani dünyadaki milyarlarca insan içinden bunlar seçildiler.
Aa, ay dur bakayım. Kızım niye geldin sen buraya şimdi?
Gelmemem mi lazım yani?
Tabii ki gelmemen lazım. Firdevs'le Menkıbe Hanım'ı bir an olsun bile yalnız bırakmaman lazım.
Gece oldu, uyuyacaklar.
Canım olsun. Belki gecede istekleri olacak. Onun için onların yanından bir an olsun bile ayrılmaman gerekiyor.
İyi, ne yapalım, biz de gideriz.
Sonunda minik kuşum dünya evine giriyor artık.
Ay anne sen gene de fazla güvenme buna. Çünkü abim 100 kere nikah masasına oturup 100 kere kalkmış bir insan.
Şomazlık yapma. Şomazlık yapma. Benim içime doyur ha. Bak şuraya yazıyorum. Bu sefer bu iş kesinlikle olacak.
Ay aman inşallah.
Ay, ay heyecanlandım. Karnım acıktı. Ay ne olurdu şimdi şurada şöyle güzel kızarmış bir piliç olsaydı. Ay ne güzel yerdim.
Buyurun afiyet olsun Menkıbe Hanımcığım.
Aa, nasıl oluyor bu anne?
Çok basit. Bir şeyi çok isteyince olur. Yani telepatiyle ilgili bir olay bu.
Hadi canım, böyle bir şey olsa bende de olması gerekir. Mesela ben şimdi çilek istesem bu mevsimde bulunur mu?
Niçin olmasın?
Oldu vallahi anne. Haklıymışsın.
Ay ne istesem ne düşünsem nedir be? Şiş kebap.
Lay lay lom, lay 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 lom, lay lay lom, lay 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 lay. <laughs> Ay ben niye mutluyum ya? Niye mutluyum ben? Niye mutluyum? <laughs> He! Aa, unuttum ki ben niye mutluyum ya? He! Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Bugün Mazhar Bey ile evleniyorum diye mutluyum. <laughs> Alo. Alo. Alo diyorum canım. Aa.
Reyhan'ım, Claudia'm, şifırım. Hadi telefonu aç da konuşalım ne olur.
<laughs> Telefon açmadan konuşulmaz ki. <laughs> Durun açayım hemen. Alo. Aa, merhaba Mazhar Bey, nasılsınız?
Reyhan'ım, aşkım, bir tanem, Claudia'm, şifırım. Bu akşam seninle evlenemezsem ölürüm. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz.
<laughs> Ay, Murat Kukili gibi konuşuyorsunuz Mazhar Bey. Aman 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 aman. Aa, sakın ölmeyin ha, sakın ölmeyin. Ben ölmüş biriyle evlenmekten çok korkarım Mazhar Bey.
Reyhan'ım, Claudia'm, sabahın köründe kalkıp senin için bir şiir yazdım. Bir Claudio'ya gönül verdim. Bir Claudio'ya gönül verdim, o da bana gönül verdi mi? Acep. Claudia şifırsız olamaz, Reyhan da bensiz, ben de Reyhansız olamaz. Apollo Soyuz, biz neysek oyuz. Adana Çorum, ben böyle şiiri ne yapayım?
<laughs> Ay çok güzel olmuş Mazhar Bey. Harika olmuş yani, harikulade Enfes olmuş, mükemmel, mükemmel. Ah, ben zaten hazır şiiri hiç sevmem. Özellikle ev şiirini çok severim Mazhar Bey. <laughs> Yani İbrahim Kadri bile sizin gibi bir şiir yazamaz. İmkansız Mazhar Bey, imkansız. <laughs>
Ah, şiir yazdım, beste yaptım. Reyhan'ım için başka ne yapabilirim acaba? Aşk heykeli mi yapsam? Yoksa aşk gemisi mi yapsam? Aşk bir şey yapmalıyım, aşkla ilgili bir şey yapmalıyım. Aşk yapmalıyım. Aşk yapmalıyım. Yapmalıyım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El